Evet değerli dostlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Diva'yla Mersin'i geziyoruz. Diva'yla Mersin'i geziyoruz.
Geziyor valla.
Hayat güzel güzel. Yekem harcıyor.
Yani maymun. Yekeri olan mezara mı götürücü? Boş ver.
Evet. Bundan sonra bu Arkadaşlar hoş geldiniz. Az biraz sonra. Arkadaşlar hoş geldiniz. Doğan hoş geldin Ceylan.
Hafta biraz dalgın ya.
<laughs> Selam aleyküm aleyküm selam Estu. Hoş geldiniz değerli dostlar. Selam gençler. Eyvallah Derya. Teşekkür ederim. Sevda Kemal, siz gerçek kardeş misiniz? Evet. Kardeşim, ablam o benim.
Bacım.
Ablam o benim ablam. Ama şey değil ha, yanlış anlamayın.
Yani
Öz ablam değil, Allah etmesin.
Maymun niye, ne oldu?
<laughs> Mersin merkezden selam. Mersin merkezden bizden de sana selam. Cengiz Baba hoş geldin. Arkadaşlar Mersin'deyiz. Diva'yı gezdiriyoruz. Selam. Canlarım eyvallah. İstanbul'dan selamlar. Karakız Üzme Sedat.
Ya kara kızı maymun sen çok mu yazdın?
Ha Gözde Kaya buraya da geldi maymun.
Vay gözde gözde maymun, bir fidanın tarafına kaçıyorsun, bir bizim tarafa geliyorsun. Tipsiz olur böyle.
<laughs> Abi biraz
Fidanın arkasında dağ gibi Hacı Derze var. Ne gidiyorsun sen onun arkasına?
Belçika'ya selam olsun. Kuşadası'ndan selam olsun. Eyvallah Yıldırım. Damla eyvallah. Sedat neden benim selamımı Gülnaz'a demiyorsun? Bu, Kim o?
Söylesene lan, niye söylemiyorsun sen?
Bu ne? Boğaz koyu Namık.
O,
Namık abi. Abi Mehmet'in yanına gitmiyoruz arkadaşlar.
Allah razı olsun Namık Bey.
Hayır.
Tamam.
Gitmiyoruz çünkü
Vallahi biz ona gidiyor, biz bizi öyle küçük düşüremek biz onun yanında.
Adamı kaçırıyorlar yanımızdan.
O adamsa biz de adamık vallahi.
Adamın dibiyiz. Mersin'den çok sıcak değil mi?
Adama gülerim nerede adam varsa.
Sıcak valla. Mersin'deyiz ama çok sıcak aynen.
Yanıyor.
<laughs> Yanıyoruz Fuat abi.
Açarım yayın. Görüşürüz Yusuf abi. Kendine çok iyi bak canım abi.
Ay, çok güzel olmuş. Çok tatlı insanlar.
Görüşürüz.
Eyvallah çok sağ olun.
Anam sen kapat da biz açtık.
Günaz ablayı geçen sefer geldiğimizde deniz turu yaptıramamıştık. Bugün ya bu sefer yaptıracağız bu sefer.
Ha.
Vallahi ben sizi seviyorum. Allah razı olsun.
Vallahi biz de sizleri seviyoruz. Allah dostlarımıza kaza bela vermesin Rabbim.
Moralim bozuk Yo yo, az önce Gülnaz ablayla beraber formdaydık. Şimdi çıktık, Gülnaz ablaya şalvar arıyor. Mersin'de şalvar arıyor. <laughs> Mersin'de şalvar arıyor.
Allah. Manyak deli.
Cansın sen Sedat, eyvallah abi.
Ne yapayım ben, Giyecek halim yok bana.
Kamil hoş geldin. Selam Gülnaz Hanım. Tütecan. Eyvallah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afyon'a selam. Almanya'dan selam. Hayırlı yolculuklar Sedat. Gülnaz Hanım'ı üzme. Sedat bana Amerika'ya gelin. Abi nerede gerek ya? Yolculuk neresi?
Ne oldu Fidan?
Zeynep, Mersin'deyiz Can.
Sana baktık
Ama Mersin'i geziyoruz.
Ama bakmazsa kirayına ben anlamadım.
O cıvır girmiş lan.
La bu cıvır kiralama ha.
Lan niye, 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 niye?
Bakarsan niye bakıyorsun diye anlamadım ben.
Ben öyle bir şey demedim.
Baksın ya.
Sedat, cıvırlara canlar.
Aa, hani bize göre ne var ki?
Ay, afaları görkemiyor, tam.
Bize göre ne? Uyan lan. <laughs> Zeynep Demir müzik. Evet, Zeynep Demir Apaydın. Eyvallah. Gülnaz abla simsiyah olmuştu.
Allah razı
Kapkara olmuş. Ben size bilet alayım. Abi sağ ol, Allah razı olsun abi. Biz buradan Mersin'den öte nereye gidecek abi? Biz buraya zor geldik. Kuzey Kıbrıs'tan selam olsun. Sizi seviyorum Fatma, eyvallah. Özgür. Teşekkür ederim. İzmir'e selam. Aleyküm selam.
Biz de dostlarımızı seviyoruz vallahi.
Değerli dostlar. Ya sizin Allah'ınızı ölürüm. Bugün Gülnaz ablayla çok güzel videolar atacağız. Ara ara canlı yayınlar yapacağız.
Ee?
Takipte kalacaksınız inşallah.
Takip etmeyi unutmayın aman kurban olun.
Ama-
Gülnaz abla diye takip edin.
Bak 300
Sedat'ı boş verin, kafanıza sayın.
Bak 330 kişi izliyor. Hepsi birer tane paylaşsa olay biter. Paylaşmıyor abi.
Paylaşmıyoruz. Ne oldu bu size?
He.
Ama maymunlar.
Rümaysa selam. Gel seni bir Gülnaz ablam ben ne ever mi diyor bilmiyorum ki anam. Ne diyorsun?
Nerede vermem ben meri mi satanlıyorum? Kadın kadına mı nefret? Ayıp size.
Ayşe hoş geldin. Aysun hoş geldin.
Ben bu son bir tane zengin meri kendime bulanlarım.
Almanya'dan selam. Dursun abim hoş geldin. Emine Durmuş yolcu Almanya'dan selam. Karadeniz'den Giresun'dan selam olsun. Sinop'a selam.
Allah razı olsun.
Eskişehir'den selam. Sevgiler Necla, eyvallah, teşekkür ederim. Değerli dostlar, maymun abi gözde ne diyor ya?
Vallahi gözle gözle bir maymun varsa o da sensin. Maymun tipsiz. He, bir Hediye atmıyorsun ancak fidanın şeyine gidiyorsun.
Maymun. Yarat.
Geri bizim tarafa geçiyor.
Hakan abi bu nasıl yalan? Bu nasıl yalan? Allah Gülnaz'ı özene bezene yaratmıştın. Yalan. Abi bu nasıl bir yalan?
Ne yapak maymun he? Güzellerin elini mi öpek? Ver, ver fidan elini öpek.
Ya <laughs> Filiz selam. Aleykümselam.
Fidan yani öyle saatinde elini uzatma.
Çetinkaya oradan mız? Duymuyoruz mu? Abi duymuyorlarmış. Biraz sesini kısamıyor. TikTok'un güzel canlı diyor. TikTok güzel canlı.
Allah razı olsun.
Direksiyonu. Ya dur hele, ne diyorum ben anlamıyorum kız. Dur kız.
Dur babam anam dur yerinde kal. Dur şimdi aman kurbanım.
Selam. Hayırlı yayınlar, huzurlu yayınlar.
Bizi Tonga'ya düşürme, dur.
Sedat Bey nasılsınız? Teşekkür ederim. Sevda sen nasılsın? Koptum bu gece. <laughs> Ya Adana'dan selam. 2 gün önce Mersin'deydim. Yanıyordu. Yanıyor Fuat abi, yanıyor. Ortalık gene yanıyor.
Valla benim elimde genlese şimdi kaçar genlerim cebime.
Gülnaz Antepli mi? Antep İsrail'iyiz ama şu an Mersin'deyiz.
Valla bizim İsrail daha serin.
Facebook adresiniz var mı? Var var işte abi, bu Facebook adresimiz. Kurban olduğum ha işte. Facebook sayfamız bu işte.
Adam gidiyor soruyor.
He?
Bilmiyor burası nerede?
Hı, cennet cennet. Hayır.
Yok lan.
Gülnaz ablayı seviyorum diyor. Gülnaz ablayı sevmiyorum diyor.
Ayhan abi havalar nasıl, iyi mi?
Elif Eda teşekkür ederim. <laughs> Bak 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 bak. Maymun Gülnaz severim seni. İstanbul'dan selam olsun.
Bir maymun sizsiniz tamam, bana ne maymun diyorsunuz öyle, ayıp size.
Sedat sen bunu niye Mersin'e götürdün? Karaydı kapkara olur şimdi diyor. Karasından o bir diva. O bir.
Sen deli misin öyle destem ha?
Sedat Gülnaz'ın kıymetini bilme ha. Onun Allah canını alsın diyor. Bilmem abi.
Niye bilmesin anam?
<laughs>
Ama sen, ben bacısı değil miyim? Benim kıymetimi bilmek de kimin kıymetini bilir canım?
Bacım dersin yok.
He, niye bacım benim? Maymun ne beni bacım?
Kömür yüzlü kadın, kömür yüzlü kadın. Aynen aynen. Amerika'ya gelin ben biletleri alıyorum diyor ve buradan her şey benden diyor. Abi canı sağ olsun.
Allah razı olsun baba.
Selam Antalya'dan aleykümselam. Denize götürdü ay gelmiyor.
Yok anam.
Sedat olsun istiyorsan.
Ha.
Mersin şenlendi güneş doğdu diyor. Aynen.
He, ben yoktum. Sedat TikTok yapamıyordu bile.
Evet.
Vallahi altına gülüyordu. Altına gülemede beterdi.
Almanya'dan Filiz teşekkür ederim. Adana'dan selam Mustafa Can. Vallahi gelin diyor. Vallahi abi Amerika'ya nasıl gerek kurban oldum biz buradan.
Babam biz şuradan şuraya sıçmaya geldik. Sen bizi nereye çağıramıyorsun ha? He? Aman tövbe tövbe estağfurullah.
Lan ayıp sana Gülnaz abla lan.
Ne diyor falan biz gerçeğe gerçek söyleyeceğiz. Şimdi gider gider demene iş bitmiyor. Ha. Felekten bir güzel gelinim olaydı.
Oo, iyi geldiler. He, muhteşemsiniz sizi içmeye çok İsviçre'ye de davet ediyorlar Gülnaz abla.
Yok babam yok. Biz öyle bildiğiniz o çukurlarda dandiklerde delik. Öyle gidecek oraya bizim şey, döbürümüzün kârı değil. Ha. Ora kim biz kim? Biz şurada köprüyü geçemez şuradan şuraya.
Gülnaz abla koptu diyor. Tek tek konuşsun Sedat diyor. Kız Zeynep sen kimsene bakma sana kız.
Ne yapalım?
Ama o
Bravo Zeynep. Allah senden razı olsun Zeynep.
Zeynep de gelezmiş. Yumuşları bitmedi kız.
Allah sahibine bağışlasın Zeynep.
Ben, sahibi belki yoktur Gülnaz abla.
Var bekar kardeş.
<laughs> Gülnaz söyle fısladım girin diyor. Aynen. Arkadaşlar şu yayını bir paylaşalım ya. Paylaşalım ya. Değil mi?
Bol bol paylaşın kurban olayım sizlere. Ben de sonuçta bunda bir ekmek yiyorum yani.
Ayıp abla. Sedat baba ne yapsın ayıp ya. Gülnaz ablayı tanıyan tanıyor bilir öyle ya. Bu deli
Ne diyor babam ayıp da altımıza mı gülüyor maymun?
Bu deli ne diyorum? Gülnaz evlenmiyorum. Yok abi yok. Gülnaz ablaya Mersin'de şalvar arıyor. Vallahi şalvar arıyor.
Vallahi ben evlendim de Çalışmayan bir erkek arıyor.
Teşekkür ederim Seda. Zeynep sağlık. Tatlı. Sizleri çok seviyorum herhalde.
Allah razı olsun.
Eyvallah Metin abi sağ olasın.
Allah razı olsun Metin Bey.
Biz inecek miyiz?
Sen direkt git ya da direkt git.
Arkadaşlar.
Oradan yeriz.
Gülnaz ablaya şalvar mı alacağız?
Senden ben 10 kere destekledin, sen manyak mısın babam?
Ama bulmamız lazım yani. Mersin'de şalvarını izin Gülnaz abla. Kurban bir mayo aldım sana ya.
Yo senden öyle konuşan ama ayıptır ha. Manyak.
Arkadaşlar çarşıdayız şimdi.
Alo.
Abi Milyoncu Mehmet'in oradayız ama uğramayacağız.
Geliyorum.
Uğramak vallahi biz öyle kendimizi küçük düşürmek onlara.
Fethiye'ye gelin kardeşim. Yusuf abim sağ olasın. Nereye gidiyoruz? Mersin'deyiz.
Burada biz.
Ha, gel gel gel. Gülnaz abla gel.
Konum atarım ben.
Konuma gerek yok. Ya öyle bir şey. Gel Gülnaz abla. Arkadaşlar bir saniye. Gel Gülnaz abla.
Cıvır işin var diyorlar.
Ya bu cıvırınla işimiz yok bizim. Gülnaz sen anlamadın kralsın demiş. Eyvallah. Değerli dostlar şu yayınımızı paylaşalım. Yayınımızı paylaşalım. Biz şu anda neredeyiz? Vallahi kamerayı nasıl çevirek? Şöyle gösterelim.
Çarşı içi.
Arkadaşlar.
Adam uçucu vuracağım Seda.
Diyorum hani bize düşer mi bir tane?
Aman iyi. Bunların yüzünde yersem.
Ha, gel gel gel. Dayı gitti. Dayı nasıl kaldırdık?
İyi.
<laughs> Dayı. Değerli dostlar. Dayı kaçtı gitti.
Emre gelmesin dayının soluna gülüyor.
410 kişiyiz ama bir paylaşım yapmadınız. Helal olsun size be.
Vallahi ki bizi seven dostlarımız bol bol paylaşsınlar.
Mersin meydanda bekliyor. Ama Gülnaz ablayı forma koyduk yemin ediyorum. Gelen giden Gülnaz ablayla konuşuyor. Ne kadar sevindim, gurur duydum.
Eyvallah. Allah razı olsun seven dostlarımız.
Sahibe efendim, sahibe nohutçu. Efendim arkadaş.
Nohutçu mu?
Gülnaz abla canın ne istiyorsa ye iç.
Ben yok baba sağ ol.
Mersin çarşı burası. Evet evet. Evet. Süpersin ya canlarım. Eyvallah. Bir tane teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şu yayınımızı paylaşın diye ya.
Yayını bari paylaşın. Vallahi olmuyor böyle kuru kuru. Yani yayını paylaşmakla mı yekenler kız anam? Yeken de atmıyorsunuz.
Mısır yiyecek mi?
Paylaşın bari.
Mısır yiyecek mi? Gel şu şeyden yiyek. Bunlar incir var ya.
He.
Ondan yiyek mi? Soysun soysun yiyek gel.
Şuraya da bakma. Abi soysana Gülnaz ablaya. Yo yo, soy soy. Ver yesin.
Güzel mi tadı lan?
Güzel abla.
Vay.
Abla yedi bak.
Ha. Bizi zehirlemez değil mi?
Yo yo abla sen ye ye ye.
Abla fayda.
Ver ver yesin ver.
Zehirlense ben satar mıyım abla?
Yani ne bileyim ben.
Yok yok, faydası var, zararı yok.
Neydi abi bu?
Dikenli incir abi.
Dikenli incir.
Abi o incir mi?
Ye ye ye.
Çok faydalı.
Öyle de utangaç ha bu Gülnaz Hanım gerçekten cana yakın bir insan. Aynen ver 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 abi, bana da ver, ona da ver. Soy abi. Sen abi biraz soy.
Sen iste, ben sabaha kadar soyarım.
Hmm. Ya.
Buyurun abi.
Ona bitince soy.
Evet abla.
Faydaları ne abi?
Faydaları abla abi bağırsakları çalıştırıyor, kanı sulandırıyor.
Böbreği iyi mi?
İçindeki mikropları arındırıyor, böbreklere de faydası var.
Böbreğe faydası olur.
<laughs> İltihapları, yaraları atıyor.
<laughs>
Eyvallah ver abi.
Bir de reklamımızı yapmışsın abi.
Lafta anlamadım. Yok yemem ben.
Ye ye. En az 5 tane yiyin bundan hadi. He he.
Tamam.
Ver ver.
Abla yiyeceğim diyor, ye işte.
Ye abla sen ye.
Yeter ben soyma bana ne.
Ye ye.
Ya ye diyor abi, ye diyor, bilmiyorum. Ben keserim, ben bilmem abi. Ben kesmeden anlarım.
Ver abi yesin. Arkadaşlar valla okuyamıyorum, kusura bakmayın. Ama yayını paylaşırsanız güzel olur.
Doğru adres burası. İncir buradan yenir. Hüseyin Usta'dan.
Evet. Evet. 450 kişi izliyor bak.
Usta burada. Ben de diyorum bir tanesi gelip de bizim reklamımızı yapsaydı.
Ya. Ya yap işte 500 kişi izliyor.
Yap yok işte maymun ha görmüyor musun?
Mersin neresinde söyle.
Ee?
Mersin Merkez Yoğurt Pazarındayım. İncir Hüseyin Usta'dan yenir. Bağırsakları çalıştırır, kanı sulandırır. İçindeki mikropları arındırır.
İşte Gülnaz Hanım gelmiş.
İlaç burada.
Gülnaz burada. Biraz da buraya gönder. 515 kişi. Arkadaşlar şey 1 milyon Mehmet'in yanına gitmem arkadaşlar. 1 milyoncu Mehmet abi. Gülnaz ablam ondan daha fenomen.
Para gerek yok.
Ver ver Gülnaz abla ver.
Tamam. Gülnaz abla yiyecek.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Cıvırın yanına oturacağız. Cıvır, cıvır kaçsın.
Üzerinden senin gibi yakışıklı olsun.
Hep iyi, hep kapanıyor mu? Hüseyin Usta'nın incirleri hepsi güzeldir.
Hüseyin Usta'nın incirleri hepsi güzel. Kaçırın herkes.
Ver ver.
Sağ ol.
Sen de ye babam.
Sen de ye.
Sen de ye.
Yanındaki hayırlı akşamlar eyvallah. Yanındaki fındık versin gecenin renkli gece. Ayıp lan sana.
Cıvırı gören yiyorlar.
Evet.
Ayıp lan sana. Bir saniye abi. Ne kadar ayıp. Farz et ki gece yanında anam var.
İlaç Gülnaz abla.
Terbiyesiz.
Bu ne işe yarıyor ortak?
Bu bağırsakları çalıştırıyor, kanı sulandırıyor, içindeki
Gülnaz abla cıvırın yanına otur geliyorum. Ye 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 dur ye.
Hücrelerini yok ettiriyor.
Ha?
Yaraları, iltihapları atıyor.
Ne kadar? Ne kadar kadar?
14 abi.
Bu da 15 mi? Ne kadar oldu?
30 lira abi.
Al kral.
Allah razı olsun, bereket versin.
Senden de. Ver onu da.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Gülnaz abla gitti kadının yanına oturdu. Kadın kalktı kaçtı gitti korkudan. Vallahi.
Kadını mı yiyecek anam, biz insan mı görmedik?
Eyvallah.
Bahçe gibiler aynı buranın noktaları cıvırları.
İncirler güzelmiş abi. Aynen.
Güzeldi ama hakikaten daha ben ilk defa yedim.
Hani diyor Gülnaz abla nerede ben? Arkadaşlar Mersin'deyiz, Mersin'deyiz. Mersin'deyiz de şu yayınımızı paylaştıktan.
Mersin'in çarşı şeyinde.
Çarşı.
Biraz şu yayını da paylaşsanız daha iyi olur da.
Bak 575 kişiyiz. Birer kere paylaşsanız 575 paylaşım olur. Hiçbirimizi sevmiyoruz.
Hiç mi yani değerimiz yok? Şeyimiz yok anam yanınızda.
He.
Vallahi bu nasıl şeymiş gene?
Tut hele Gülnaz abla elimi yıkayacağım ya.
Allah'ını seven bol bol paylaşsın biraz. Vallahi böyle olmuyor. Ta adamın ayağına geldim, bu kutluk koydu Sedat'ın ayağına. He, çağırıyor gel diyor bana. Buyur.
Arkadaşlar ben buraya yerleşiyorum. Onun için Gülnaz abla yoktu bir haftadır. Evimi falan tuttum. Gülnaz abla dedim bin gel. Gülnaz abla da kendi akrabalarının yanında kalıyor. Ya
İşte Gülnaz olmazsa yayın yapamaz.
kimler
Öbürünün kârı değil öyle.
paylaştım abi diyor. Eyvallah paylaşanların Allah'ını sen bir paylaşanlara dua et ya.
Allah razı olsun o paylaşan insanlarda, Rabbim kendilere kaza bela vermesin.
Havalar sıcak valla. Çok sıcak. Bizim yerimiz iyi ama. Gülnaz seni hiç sevmiyoruz demiş Zelişcan.
Niye sevmiyorsun anam? Ne diyor? Çöp mü sokan öbürüne?
<laughs> Arkadaşlar bugün Gülnaz ablayı gene Luna Park'a götüreceğim.
Ee?
Eyvallah. Ne yapıyorsun Sedat Bey? Afiyet olsun. Eyvallah Sevda. İnşallah güzel insan. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Çok yedik ama.
Şu cıvıracağız. Ay, çok takip etmiş.
Yemek- Sana bugün güzel bir tavuk yedireceğim. Yürü be.
Kime?
Oğlum Gülnaz abla bunlar ne lan?
Yok lan, tavuğun kebabı güzel olur.
Bir tane de Hani bir tane de kardeşine yok mu lan? Gülnaz abla lan. Vay vay.
Şelaleye gidelim.
Sedat Bey cıvırı da yanında ayırmıyorsun.
Kebabı
Ayır. La Şeref abi. Şeref abi. Gülnaz abla burada bütün akrabaları burada.
Hayır lan ben öyle boş bir kadın zannetme. Benim bir milletim burada. Ne kadının yanında bırakmayıcı diye konuşuyorsun. Sen çok şey konuşuyorsun.
Benim burada kimsem yok benim.
Ha?
Şimdi paylaşıyorum Gülnaz diyor. Eyvallah Besime teşekkür ederim. Paylaşan arkadaşların hepsine Allah razı olsun.
Allah razı olsun paylaşan insanlarda Rabbim.
Hepsine Allah razı olsun arkadaşlar. 600 kişiyiz bak bir paylaşalım, bir paylaşalım.
Yani beni seven dostlarım paylaşsın. Sedat'ı boş verin, arkaya atın.
Güzel iki insan Zeynep, teşekkür ederim. Gülnaz abla güneşin altında durma. Yok yok. Kara kapkara oldu. Nasılsın Gülnaz kraliçe? Vay vay vay. Döbüre bak, döbüre bak, döbüre bak.
Allah razı olsun.
Ay ay ay.
Döbürüne sokar.
<laughs> Ya, çok seviliyorsunuz.
Öyle döbürü büyük hakimleyecek.
Eyvallah çok. Osmaniye'ye selam olsun. Derya teşekkür ederim. Hasan abim sağ olasın.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar şu yayınımızı da bir paylaşırsak balık pazarına götür Gülnaz ablayı. Arkadaşlar Gülnaz ablayın geçen geldiğimizde sadece deniz tekne turu gözünde kalmıştı. Onu da yapacağım. Ama bugün Gülnaz ablayla ekstradan şeye gideceğiz.
Nereye?
Luna Park'a gideceğiz. Kraliçe nasılsın? Teşekkür ederim. Gülnaz abla beyti kebabı yiyecek.
Yok lan oraya gelmemek. Ben
Aa, merak etmeyin, her şeyi yiyecek. Münih'ten selam olsun. Gues.
Allah razı olsun.
Gues kim la? Gues isim ne la? Cıvıra basan hele. Vel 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 vel. Cıvır alma aplamak Kırıkhan'dan selam. Aleyküm selam. Adana kebap. Abi Adana kebap bizim orada yenir.
Allah razı olsun.
Burada burada yedirmem ona.
Yok anam, Adana kebabı yiyemek. Ha.
Tamam güne güven gües midir? Gü müsün nesin? İsmini yaz. Vallahi işte size
İsmin ne konuş babam, ismini yazsana, ne yazmıyorsun sen?
Gülnaz'ın bir tane çocuğu var. Gönül ha.
Bir oğlum var.
Güneş ne kız? Gönül. Desene ben Gönül.
Ha, Gönül, Gönül ismini niye değiştiriyorsun anam, ne oldu sana?
Gües yazmış. Gavur etmiş kendi kendine.
Yabancılara mı gidiyor?
Kraliçe Gülnaz hoş geldin. Belçika'ya selam olsun Fatma.
Allah razı
İstanbul'dan selam Fidan. Hello, hello, okay captain, hello, goodbye, Channel Mask. Arkadaşlar bu arada Gülnaz abla TikTok sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Gülnaz alt tire abla. Geleceğim, gel.
Unutmayın, bizi seven dostlarımız bol bol paylaşsınlar bizi.
Gel, gel, gel.
Gel.
Gönül diyor, Gönül diyor yanına geleceğim Sedat diyor.
Bekliyor. Gelsin. Burada mı oturuyormuş?
Ne bileyim anam, Almanya'da oturuyormuş, sen diyorsun burada mı?
Vay gel Gönül, başımızda yerim var.
Nehir, eyvallah. Paylaştım Gülnaz, eyvallah. Paylaşan arkadaşlar sağ olun.
Allah razı
Gülnaz birazdan kamera çıkmıyor. Şimdiden hiç gitmiyor diyor. Ya Gülnaz'ı hiç sevmiyorum diyor Filiz Demir.
Niye, ne diyorsun Demet? Demet sevmeyek de.
Şırdan da var mı şırdan? Şırdan olmaz mı abi be?
Da.
Vay vay, dün bici bici yedirdim kendisine. Sedat kardeş.
Sen Dinleme maymun
Süpersiniz. Eyvallah. Zeynep abla abi, eyvallah. Öbür Zeynep Demir apaydın. Sağ olasın. Sen de süpersin. Teşekkür ederim. Severek izliyorum. Sağ ol Gönül. Şanlıurfa'ya selam olsun. Eyvallah sağ ol canım. Ha, cıvır. Her gelen cıvıra diyor. Her gelen kıza diyor ki bu güzelmiş, bu güzelmiş, bu güzelmiş, bu güzel. Ortada bir şey yok.
Etsiz.
Abi seviliyorsunuz. Eyvallah abi, siz de seviliyorsunuz.
Allah razı olsun. Seven dostlarımıza Allah Rabbim kaza bela vermesin.
Abiler şu yayınımızı paylaşırsanız şu yayınımızı paylaşırsanız var ya çok güzel olacak ha. Vallahi bak.
Kırık Gülnaz diyorlar ha. Aynen.
Niye kırık anam, kafada çatlak mıyım niye ben?
<laughs> Bak pişti olduk. Ben de gittim abi aldım hemen kendime. Gülnaz seni hiç sevmiyorum Fatma demiş. Eyvallah. Hadi bak eyvallah.
Sevmeyebilin anam Fatma.
Gülnaz abla bizim köyde zengin bir koca var sana alak diyor aga.
Vallahi ben iş görmeyen adam arıyorum.
<laughs>
Makinesi dönmeyen adam arıyorum ben.
Yavaş.
Çalışan noktayı ben ne diyeceğim? Çalışan noktanın soluna güleyim.
Selam Sedat Bey, Ali Kurt eyvallah.
Neye?
Fazla yemesin Gülnaz diyor. Ne yapsın Zeynep yemesin de hep.
Ne yedim anam hani ha? 5 tane şey yedim.
Gönülün yorumunu okuyorsun. Hep gönül yazıyor demek ki kral ne yapayım Lütfiye. Arkadaşlar ortak yayına gelmek isteyen varsa gelsin hele gelsin. Ortak yayın var bak.
Gelsin bekliyor.
Ortak yayını alıyorum hadi gelin. Gülnaz'ı bir zengin koca bulalım. Töh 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 töh.
Anam benim boyum kadar benim oğlum var. Zengin koca ne diyeceğim? Soluna güleyim.
Bacın sana selam. Gülnaz ismim çünkü burada ismini söylemiyorlar. TikTok'un yok mu Gülnaz? Var. Gülnaz abla TikTok adresinden her gün canlı yayındayız değerli dostlar. Gülnaz abla.
Seven dostlarımız oraya da geçebilir.
Gülnaz alt tire abla adresini takip edin. TikTok adresimiz Gülnaz alt tire abla. İstanbul'dan selam. Aleykümselam, aleykümselam. Valla meydanda oturmuşuk. Sedat Bey, Gülnaz Hanım benim kayınbabama varır mı? Vay.
Ne diyeceğim ben kayınbaban daktilo gibi çalışıyor.
Sedat abi Sakçagözü'ne ne zaman geliyorsun?
Ne yapacağım ben?
Kral daha gelmiyoruz. Uşak'tan izliyorum Sedat. Donay teşekkür ederim kral. Sizleri seviyorum Cemile. Paylaştınız mı? Allah'ınızı ölürüm ben sizin. Ha, bir tanesi gelmek istiyor evet. Bir tanesi yayınımıza gelmek istiyor. Halil İbrahim Kaya. Gel baba.
Gel buyur. Annem mi?
Vel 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 cıvırı bir tane cıvırı sana.
Ee,
Neredesiniz? Mersin'deyiz. Paylaştım yayını eyvallah. Mersin'deyiz arkadaşlar. Mersin'in ortasındayız. Buz gibi su var. Vel vel vel. Aa, ben şurada bir TikTok çekeceğim, oynayacağım. Şimdi.
Nerede?
Aa, şu meydanda, ortada. Herkes bana gülsün.
Bak manyak deli mi?
<laughs> Selam Serhat abi, Denizcan eyvallah. Arkadaşlar bak ortak yayına davet ediyorsunuz. Gelin diyorum. Geliyorsunuz ama ondan sonra kabul etmiyorsunuz. Gülnaz'ın ağzına kusayım.
Niye kabul etmiyorsun canım? Ben senin ağzına 100 kere fıslayayım maymun.
67'den selam olsun Zonguldak. Sedat abi, efendim Fatih. Adana'ya selam. Kız Gülnaz koca buldum insan fakir olsun diyor. Yok abi yok.
Yok koca dediğim biraz yegeni bol olmalı.
Ahmet Köse al yayına nedir kardeş ya? Ayıp sana ya. Ya böyle emri vaki konuşmayın kral. Emri vaki konuşunca ben almıyorum. İmam eyvallah. Londra'ya selam olsun Yıldız. Esat Prenses'e karışma vay. Ersoy Işık teşekkür ederim arkadaşlar. Dün karanlıkta bir yerde oturduk. Vallahi diyorum bak karanlıkta bir yerde oturduk.
Evet.
Bir tanesi arkadan bağırdı kız Gülnaz diye. Sen misin diye yemin ediyorum size bak. Ya
Hakikaten o cıvır nasıl vardı lan aşağı?
sesinden tanımış sesinden.
Ha.
Kayışı istiyorum. Ne kayışı istiyorum? Ne kayışı kız?
Karşı ne diyeceksin anam? Şeyine mi takıldı?
<laughs> Ne oldu?
Ee,
Kralsın sen. Aferin sana. Tabi. Kayışı baba.
Zoruna mı gitti kral? Tanju'yu bir hemen engelleyelim buradan. Evet, Tanju seni engelledik kral. Hadi babam. İyi misiniz? Geçmiş bayram böyle olsun. Oo, kut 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 kut.
Sizin de olsun
Çok güzel bir parfüm koktu. Nereden geldi?
Sonra.
Oo, oğlan değil, bu çubuk kokusu.
Aa,
Evet, bayan kokusu bu. Dersim'den selam olsun Erdal abim. Hastaya selam. Hasan abim sağ olasın. Dersim'e selam olsun Lütfiye. Gülnaz ablam burnuna güleyim.
Ben senin duluna güleyim 100 kere.
Bundan sonra buldun mu? Arkadaşlar, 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 hele durun, hele durun. Hele durun, hele durun. 6 tane istek var Gürkü. Tümünü gör. Hadi gelin, ekliyorum tek tek. Çorum'dan selam olsun. Aleykümselam, aleykümselam. Tamamdır kardeşlerim. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. TikTok'a geçiyoruz. TikTok'a geçiyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Oraya bek.
Evet. TikTok'a geçiyoruz. Adresimiz Gülnaz_abla. Hadi oraya gelin.